Abi, abi, abilerim. Efendim kom komutanım. Ha, hani siz bunları tanımıyorsunuz ya. Bak şu var ya. Şah, şap, şapkalı eşek. Bu da hani şu şapka var ya. Hastanenin ne, ne değil bu salak yani. Bu da kelcük. Yani ha, hastanelik ya şapkası diyor. Ben grubum. Şeylerim. Askerlerim. Efendim. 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 Oğlum ben bir şey soru sormadım ya lan. Soru sormuştum ama. Ben sormadım oğlum bir çocuğu. Şeyh bak. Elimdeki silahı görüyor musun lan? Evet. O, onu kıçına s**kerim ha. Ses, sözüm bile kalmadı. Sözüm bile kalmadı lan. Sözüm bile kalmadı. Eşek. Tamam üzülme hadi. Sen şuraya saldır. Sen de şuraya saldır, tamam mı? Ben sen sen de şuraya. Tamam mı? Tamam abiciğim. Desenize lan. Tamam abiciğim. Öyle deme. Adama sorma lan. Eşek seni. Hadi. Bak. Sen git oraya, tamam mı? Tamam abi. Üstüme çıkma derim. Tamam abi ya. Sen üstüme çıkıyorsun ya. Ben de burada çay ke keyif yapacağım. Hadi bak. Yaşı! Adam fırladı lan. Neyse. Boş ver. Hadi gidin. Bu kelcuk. Yani şu hastane şapkalı. Hadi bakalım. Ne olmuş? Aha gö gördüm şeyi. Ölün lan.
Arkana baksana. O, oh, oğlum biz fıkrasız askeri insan. Ama bu seni çı çı çırptı da bilir. Neymiş kardeşim? Ya, ya bunlar bunlar mermi işlemez lan lan. Ne? O zaman şimdi Murat sizin ananızı bilmem ne yapayım. Geberin lan. Geberin lan. Zaten geberdik. Salaklar. Ay ay, Ali Ali bir kırdım, çok kötüyüm. Geberin geberin lan. O, o oradakiler galiba biz bunları öldürecek. Dostum. Bak bir. T G T G Stop bro. I have girdi box. Oh bro. What? What the fuck? Pezevenk. Ay, çok kötüyüm. Vuruldum. Vuruldum. Tabii ki de çok kötü olursun lan. Çünkü vuruldun. İyi ki bacağından vuruldun. Bacağından vurulmadı, karnından vuruldun. Ne? Karım bence iyi mi abi? Ee, durumu birazcık kötü olabilir. Neden? Çok kötü mü? Evet. Kaf, kaf kafasından eşeği şalatın. T G. Senin onu bilmiyorum. Kimi kimler bana kü küfür söyleyecek lan. Bunlar bu artık ce ce cehennemde. Ben, ben de mi öleceğim şimdi? Evet. Hayır, ölmek çok kanım gidiyor. Çok kötüyüm. Nana adam gitti la.
Kendimi çok özledim. Hepimiz ölüyoruz. Ölüyoruz lan. Hayır. Salaklar. He, ben ben o silahlardan dan yemeyemem lan. Bakın. Her yermiş burada. Bak şimdi onu geleceğim. Bana vur lan bakayım. Vur lan bakayım bana. Bakın yemiyorum hiçbir şey. Vurursa çok iyi. Sen de o parlak bacağını kim? Dur lan bıçını. Ah! Ya Allah'tır lan emmemiş. Şimdi, şimdi sana canım geleceğim ne? Nasıl? Hayırdır lan? Lan lan sen bebiş. Bana bebiş demeyecektin. Vur lan sen ne eşek silah. Salan silah vurmuyor. Senin aa, aa, benim de öyle bir çocuklarım vardı. Ulan. Ya da vursa vursa be ya. <sighs> Çok kötü. Oğlum, oğlum vur, vurma lan. Nedenmiş o, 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 komutan? Sizin de komutanınızdan bıktım ulan. Bıktım lan. Ulan sen ne ne diyorsun lan? Aa, aa, ay. E, e, e. Ay, aa, bu bacağına vur, vur, vuralım çok yaşa. Böyle Sinan'la amına koyayım da vur vursan hadi. <sighs> Bu son gücüm. Aa, vuruyor. Seninle gelmiş geçmiş. Komutanım ne yapmalıyım? Benim bilmiyorum. Ben hala canlıyım. Lan. Herkes öldü mü?
Çok kan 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 kaybettim ulan. Cenazeye gömüleceğim. Hayır. Çalsın veda buradaymış. Lan Mehmetcan nerede lan? Bil, bilmiyorum abi. Vurulmuş o, o, olmasın. Ya boş verme Ahmetcan'ı be ya. Bakayım telefonuna. Abi sizin telefonunuz var, benim benim yanımda yok. Yok lan ben, ben de görmez telefon var. Bakayım. Mehmet ölmüş. Neden? Mehmet'i kim öldürebilir lan ulan? Ulan bunlar kim öldürdü? Ay abi bilmiyoruz. Ulan Meh Mehmet nerede? Oğlum o, sen cennette değil mi, değil misin lan? Çok korkuyorum. Amına koyayım çok korkuyorum. Birisi bana beleş oyuncak getirsin. Oğlum bir bebek mi misin lan, lan sen? Evet bebeğim bakın. İnge, İnge. Oğlum sen oğlum bebeksen ben e, e, işten gidiyorum lan. Lan git, gitme lan. Şaka ya, ya yapmıştım amına koyayım. Ya şimdi, şimdi var. Day, dayanışma testi. Adam bundan nasıl öyle bir... Galiba en hassas böyle. Lan ben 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 bunu unuttum. Ben ben malım. Lan ne oldu abi? Hani şu muhteşem bacaklarınız var ya. Onu çarak yere ka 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 kaptırmayı unuttum. Ulan sendeki kaşlar bitmedi lan. Ben bu işten çıkıyorum ulan. Oğlum bak çık çıkmazsa sonra kötü olur. Aslında ben Mehmetcan. Tamam. Sen Meh Mehmetcan'san. O zaman o kim? Ali abi.
Lan, lan Ali, Ali çok akıllıydı. Ne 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 ne. Sen hep kalbimizde ol lan.